Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda neden on dolar bile tutmuyorum, bunun sebeplerini açıklayacağım. Bildiğiniz üzere herkes dolar ya da euro gibi döviz varlıkların çok olmasını ister. Hele hele son iki üç yıldır enflasyonist ortamda yaşadığımız için biz vatandaşlar dolar ya da euro üzerinden kazanmak ve bunları biriktirmek istiyoruz. Bırakın vatandaşları, devletler bile bu rezerv paraların peşindeler. Çünkü dünyada ve özellikle Türkiye'de bir dolar kıtlığı yaşanıyor. Ya da genel olarak döviz kıtlığı diyebiliriz. Peki hocam sen deli misin? Niye dolar tutmuyorsun diyebilirsiniz. Birinci sebep fırsat maliyetleri. Bunun nedenlerine geleceğiz. İkincisi enflasyon ve üçüncüsü de riskler, yani risk faktörü. Şimdi bu saydığım üç tane risk faktörü hepsi beraber paranın zaman değerini belirler. Peki hocam paranın zaman değeri nedir? Arkadaşlar bu makroekonomide bir finansal terimdir. Daha önce anlatmıştım ama paranın zamana eşit olduğunu biraz daha detaylı incelememiz gerekiyor. Az önce saydığım üç faktörden en önemlisi enflasyondur. Paranın zaman değerini belirler. Neden? Çünkü vakit nakittir. Bu bizde atasözü olarak bilinir demiştim. Halbuki bu serbest piyasanın kuramlarından biridir. Bakın bu tabloda Merkez Bankası'nın, yani bizim Merkez Bankası'nın bir hesaplama modülünden iki bin yirmi yılının Ocak ayındaki bin liranın iki bin yirmi üç yılındaki Aralık ayında dört bin yüz altmış dört lira seksen bir kuruş olduğunu hesaplıyoruz. Tekrar edeyim. iki bin yirmi yılının Ocak ayındaki bin lira iki bin yirmi üç yılının Aralık ayında dört bin yüz altmış dört lira seksen bir kuruşa tekabül ediyor. Bu enflasyon arkadaşlar. Ama sadece enflasyon da değil, paranın zaman değeri. Yani aslında dönüp dolaşıp para eşittir zaman kavramına geliyoruz. Bu İngilizce'de time is money diye geçer. Yani aslında ekonomik olarak, yani makroekonomideki temel derslerden biri olan paranın zaman değerine tekabül eder. Şimdi bu örnekte gördüğünüz gibi bin T L yaklaşık üç yıl sonra dört bin yüz altmış dört liraya tekabül etmiş. Yani paranın satın alma gücü olarak dört bin yüz altmış dört lira olması gerekiyormuş. Yani üç yıl önceki bin liranın. Peki bunu T L olarak yapıyoruz da dolar olarak niye yapmayalım? Bakın şimdi de aynı şeyi Amerika Merkez Bankası'nın Fed'in, e, hesap makinesi üzerinden yapacağız.
bin dolar yazıyorum. Aynı dönemi seçiyorum. Yani Ocak iki bin yirmiyi seçiyorum. Ocak iki bin yirmideki bin dolar Aralık iki bin yirmi üçte kaç dolar olmalı diyorum. Hesapla deyip hesaplama butonuna basıyorum. Burada da benzer bir şekilde bir artış göreceğiz. Ama Amerika'daki enflasyon Türkiye'deki enflasyon kadar olmadığı için burada küçük bir yükseliş göreceğiz. Az önceki örnekte, yani bizim Merkez Bankası'nın enflasyon hesaplama modülünde dört bin liranın üzerine çıktığını gördük bin liranın. Fakat şimdi burada aynı dönemleri seçip bin doların ne kadar olduğuna baktığımızda enflasyonun nispeten daha düşük olduğunu görebileceğiz. Yaklaşık bin yüz seksen dokuz dolar olması lazım. Şimdi hesaplama karşımıza çıkacak. Evet, bin yüz seksen dokuz dolar. Yani arkadaşlar, Ocak iki bin yirmideki bin doların satın alma gücü Aralık iki bin yirmi üçte bin yüz seksen dokuz dolar olmuş. Yani bin yüz seksen dokuz dolar olmalı ki Ocak iki bin yirmideki bin doların satın alma gücüne erişebilsin. Aşağıdaki grafikte bakın yükselen bir trend şeklinde, e, Ocak iki bin yirminin Ocak iki bin yirmideki bin doların, e, satın alma gücünü gösteriyor. Şimdi bu ne demek? Bu aslında paranın zaman değeri. Yani para durdukça, durdukça satın alma gücünü yitirir. Bir şekilde enflasyondur. Peki hocam, siz parayı ne yapıyorsunuz? Yani dolarda on dolar bile tutmayıp ne yapıyorsunuz? Birincisi yabancı borsalar arkadaşlar. Örneğin Nasdaq gibi teknoloji sektörünün gelecek vadeden, e, önemli şirketlerin olduğu Nasdaq borsaları ya da ona benzer borsalarda değerlendirmeye çalışıyorum. Tabii bunu illa o borsalarda yatırım hesabı açarak yapmak gerekmiyor. Türkiye'de de fonlar üzerinden bu şirketlere, yani Nasdaq gibi işte başka ülkelerdeki yabancı borsalara yatırım yapan fonlar var. Onlara da, e, yatırım yaparak yapabilirsiniz. İkincisi altın arkadaşlar. Neden altın? E çünkü zaten dövize endeksli. Yani bin dolarımı kendi, e, bin dolar olarak, yani nakit olarak tutmaktansa dövize endeksli bir, e, kıymetli maden olarak dolar almak her zaman daha mantıklı.
Benzer şekilde ons fiyatından etkilenen her şey, yani bu altının illa altın olacak değil, hiçbir yatırım aracının hayranı değilim kişisel olarak. Örneğin üçüncü olarak gümüş olabilir. Çünkü gümüş de ons cinsinden ve rezerv para olarak, dolar olarak uluslararası piyasada alınıp satılan ve değerlenen bir metal. Bunun gibi başka madenler de olabilir. Yani sadece dolar da değil bu arada. Yani döviz cinsinden alınıp satılabilen bir maden olabilir. Dolayısıyla e, elime geçen e, on doları, yüz doları, e, bin doları hiçbir şekilde tutmuyorum. Bir başka e, yatırım aracı döviz borçlanma araçları. Örneğin Eurobondlar. Yani devlet iç borçlanma senetlerinden biri olarak Eurobondlar. Arkadaşlar bunları da illa e, dolar olarak almak gerekmiyor. Yani e, beş liraya on liraya bile e, Eurobond fonu alarak Eurobondlara yatırım yapılabiliyor. Fakat burada önemli olan e, doları ya da euroyu, yani dövizi bir yatırıma çevirmek. Kendisinin değerlenmesini beklememek. Yine bir başka e, yatırım aracı yap, benim de yaptığım şeylerden biri BIST yüzde, yani bizim Borsa İstanbul'daki ihracat oranı en yüksek olan şirketlere yatırım yapmak. Yani elimde döviz tutacağıma döviz kazanan şirketlerin geleceğine yatırım yapıyorum. Bunlar e, Türkiye'nin en büyük şirketleri. Daha çok BIST otuzda kalıyorum. İşte Türk Hava Yolları gibi, e, Ford Oto gibi, e, Vestel gibi. Bunlar ihracat yapan şirketler olduğu için kazançları, gelirleri, satışları döviz üzerinden arkadaşlar. Dolar ya da euro. Bakın bunlara fonlar üzerinden de yatırım yapılabilir. İlla borsada e, yatırım hesabı açmanıza gerek yok. Borsa hesabı açmanıza gerek yok. Fonlarda ihracatçı şirketler ibaresi içeren e, hisse senedi yoğun fonlar var. Bunları da üç liraya, beş liraya, on liraya satın alarak dövize endeksli yatırımlar yapabilirsiniz. Tabii arkadaşlar burada anlattıklarımla sınırlı değil. Önemli olan e, parayla para almamaktı. Böyle kısa bir video yapmıştım ama pek izlenmedi bu daha önce. Anlatmaya çalıştığım şey şu. Yani ben elime geçen işte bin doları bile, yüz doları bile e, hiçbir şekilde yani e, uzun süreli tutmuyorum. Bunun sebebini daha önce anlatmıştım. Para eriyen bir varlıktır e, ve sürekli basılan bir varlıktır. Çünkü hangi e, döviz cinsi olursa olsun hepsinin enflasyonu vardır. Şu anda Türkiye'de tabii ki e, T L'ye göre döviz ya dolar ya da euro değerli. Ama bunun bir e, psikolojik e, etkeni olduğunu düşünüyorum. Yani kolay değildir e, dolarınızı ya da euronuzu bozdurup ya da bozdurmadan başka yatırım araçlarına e, çevirmek. Ama bunu bir aşabilirseniz, yani başarabilirseniz e, uzun vadede gerçekten e, çok faydalı olacağını göreceksiniz. Dediğim gibi e, dolarda ya da euroda e, nakit olarak uzun süreli durulmayacağını bu videoda anlatmaya çalıştım. Özellikle zaten kur yükselecek diye e, dolarda ya da euroda durmanın bir anlamı yok. Onlar zaten yükselince onlara yapılan yatırımla değerlenecek varlıklar da yükselecektir. Yani dünyanın neresinde olursanız olun, hangi e, para cinsinden geliriniz olursa olsun muhakkak onları yatırıma çevirmek gerekiyor. Ben en fazla üç gün, dört gün, beş gün dururum arkadaşlar. Dolarda ya da nakitte. Dersimiz paranın zaman değeriydi. Ana fikrimiz de para uzun süreli tutulmaz.